Evet arkadaşlar, yeni bölümde yine evdeyiz. Hala ekonomiyi düzeltemedim dışarıda yemeğe gitmek için. Bugün Kayseri'de Kayserilere Adana kebabını yedireceğim. Kendi imkanlarımızla yapacağız. Çünkü bunlarda şişmiş yok. Bilmiyorlar. O yüzden köfte şeklinde yapacağım.
Uykularını açarak.
Ama içi aynı Adana olacak.
Böreklerine
Yapılışını şimdi size başlayayım. Kıymayı aldılar.
Dövüyor musun?
Döv döv. Etleriniz de değişik. Şimdi ben bu kıymanın içine ne atacağım?
Bunlardan da diyecek bu ekonomiler güzel demedim.
Tuz atacağım. Sarımsak koyacağım. İsteğe bağlı sarımsak. Bir de toz biber basacağım arkadaşlar. Karabiber de atayım biraz. Öyle diyorum. Sever misiniz karabiber? Her şeyi sevmek zorundasınız.
Nasıl o yok da şundan yedim ama.
Et tuzu yer.
Ha, sever onu.
Kolay kolay
Sarımsağı ne için dövüyoruz?
Ete koyacağım.
böyle bir alacak diye
Aroma versin.
He, hiç haberi yok.
Aynen.
Senin haberi yokmuş gibi.
Ben Nazife'ye demedim çünkü sen hani onay verin mi vermem mi diye.
Evet.
Promosyonlu gelin de gelmiş.
Birazcık acı atayım mı? Lezzet verir. Hı?
Aman ben aşkıma ne vereceğim? Gel, gel aşkım gel.
Acı atayım mı biraz?
Gel aşkım.
Yalnız soğan salatasını da ben yapıyorum.
Aferin
Onu ben ince ince doğradım. Ne kadar sarımsak koydun kız?
3 diş dedin.
Şimdi bunu iyicene yoğuracağım. Sizde sarımsak ezeceği yok mu kız?
Bir de kadın var ya Antepli'nin elinden şey diye.
Bunlar olmaz.
İyi ki mırç edeceğiz diyor ya meç. Sen de
Gündüz mü gidiyor, gece mi?
gündüz 16.40 burada.
Ha,
O ne için Gözde?
Terator yapacağım.
Tarator ne?
Teretür.
Gözde şimdi tutacak mı? İçinde hiçbir şey yok ya.
Ben tuttururum, merak etme. Adanalıyız biz. Şiş olmadığı için köfte şeklinde yapıyorum arkadaşlar.
İnşallah yeni aldığım mangalın içi başırma.
Sanki bana göre biraz daha kırmızı biber ister. Değil mi?
Evet.
Verin basayım.
Toz biber.
Toz biber de ver.
Oturana
Evet, köftelerimizi yaptık arkadaşlar. Kebabımızı daha doğrusu. Ama bunların kasabı iki kere çektiği için
Hayır, bir kere çekti bence ya.
en incesinde yapmış demek ki makinanın. O yüzden tam böyle köftelik yapmış. Ama kötü bir şey yapmamış. İyi yani. Taraturu yapıyorum şimdi.
Mutfak da göçüyor tabii şimdi.
Aslında ben tarator yapmayı bilmiyorum ama aklımda kalanla yapacağım işte. Tuzla marulu avcarlayacağım biraz arkadaşlar. Sonra suyunu sıkacağım. Marulu biraz öldürdüm. Şimdi tuzlu marulda. Şimdi sarımsağını koyacağım arkadaşlar. Sarımsak.
Biraz oturma odasına çağırıp götürürler.
Gel. Gelin gel.
Tahini dökebilir misiniz Şengül Hanım?
Sen onu kucağına al da orayı şey yapayım. Burası çok aşırı şey.
Sıktım. Bir kaşık da yoğurt alabilir miyim?
Yeter mi?
Yeter. Yeter canım benim. Yoğurdu bilerek koyuyorum arkadaşlar. 1-1,5 kaşık ki o ağırlığı alsın. Anlatabiliyor muyum? O ağırlık gitsin. Tabii hiç atmak istemeyen olabilir. O isteğe bağlı. Ama ben biraz hafif yoğurt da aromasını versin ve tahin ağır olmasın diye bu şekilde yapıyorum. Yeterli.
Niye kibarlaştın Gözde?
Birden videodan tarife girince <laughs> ne yaptığımızı unuttum ben. Şimdi ben bunun tuzuna bakacağım. Allah'ım ya. Bu şekilde tabaklara yayıyorsunuz arkadaşlar.
Bunun marulu sanki biraz büyük olmuş ama.
Ya ben ince doğrayayım dedim. Sıkıntı değil. Hiçbir şey olmaz. Çukur açtım artı işaretinde.
Şimdi ona konuşurlar.
Yağ koyuyorum.
Artı işareti neden yaptın?
Ne yapayım, matematikte artı yok mu? Tek aklını şimdi insanın fikri neyse zikri de odur o zaman derim.
Amen o. Ben kiliseye gittim ya şeyde.
Şimdi süslüyoruz arkadaşlar.
Online eğitimle öğrendiğim süs.
Aa, limon sıkmadım buna ama neyse. Unuttum. Limon da sıkabilirsiniz ama sıkmayın bence. Limonsuz daha güzel oldu. Çünkü tahin limonu şey yapar. Bilmiyorum.
<laughs> Ne yapar bilmiyorum da.
Bu dursun burada.
Şimdi soğanı tekrar avcarlayacağım. Suyla acısını aldım. Bir de tuz attım. Tuzla avcarlayacağım. İyicene ölsün soğan. Yerken midemizi çünkü yakmasın, yedikten sonra rahatsız etmesin.
Annem şimdi yaptı. Benim de unum var.
Bu kadar kalmış sumakları yokmuş.
Ne
Normalde daha fazla gider.
Pürenin hazır hali var ya. Onun püresini kullanacaklarmış içinde.
O yüzden rengini tamamlamak için buna pul biberi atacağım.
Hı? Unlu hani anne kurutuyorlar ya kurudu. O öğütülmüş hali.
Biliyorum, anladım da unsuz ne yapacağınız demek istiyorum.
Bakkaldan neden alacağız muhtemelen.
Bilmiyorum.
Ben tablacı salatası yapıyorum. Sade yapmayacağım.
Ama zaten çoğu unun içerisinde domuz vardı ki.
Bunun içine domates ve maydanoz da atacağım o yüzden.
Domuz kanı varmış çoğunun içerisinde. Etini pişirip yemiyorsun ama bir şeyler bile var yani. Almanya'da alamıyor.
Geniş mi?
Hatta mesela biraz alıp marketleri var ama doğranmış şey biraz bak oluyor. Yani mesela normal jelibon yiyorsun. Normal jelibon sadece nasıl oluyor? Ama bir işi var jelibon niye?
Online eğitimle beni izlerseniz size sertifika verebilirim. <laughs> Aşçılık sertifikası.
Mesela şey var, şu soslar var ya, makarna sosu.
Şengül abla.
Evet.
Ver servis tabağı, ver salatayı da koyayım. Aa, yağ dökmedim buna, özür dilerim. Yağ dök canım.
Dökün.
Az bir şey dök. Biraz acı oldu salata. Yeter. Oo, ne yaptın? Gördün mü?
Görmedim, ne yaptı ki?
Şişeyi boşalttı.
Oo, nasıl bir meci bu?
Fazla etkisi yoktur diyor.
Ama bunun fazla etkisi yok.
Kim diyor?
Gerçekten yok. Yok.
Adana'dan geldi. Göreceğiz etkiyi, yetkiyi.
Kendiniz mi yaptınız ki onu?
Göreceğiz. Ha?
O el yapımı mı?
He, sıktık kendimiz.
İlker ne yapıyor?
Ablam yok. Akıllı. Oyun oynuyoruz.
Uyusun hala. Bu çok sert ha Şengül abla.
Arkadaşlar mangal gibi ızgara. Ne yapalım? Kayseri'de mangal yakacak halimiz yok. Şengül.
Mangal yakmaya kalksak dışarıda zaten kepir kepir kesiyor.
O yüzden
Damımız var sizinki gibi.
bilmiyorum, böyle bir şey almışlar.
Tak.
Bırak bir gözde oran. Bırak lan.
Ne suya soktu eti kız.
Evet. Hadi bakalım.
Allah belanı ver.
Ha, ha.
Kanka öyle olacağını tahmin etmiyorum ben.
Öyle, öyle.
Öyle.
Öyle bak sen otur.
Suya değiyor.
Bir. Ne oldu?
Şöyle bir pişti arkadaşlar.
Ay yukarıdan ana pişirdi lan.
Çevirmiştim. Güzel pişirdi vallahi. Şimdi tencereye alalım hepsini bir. İstersen altına ekmek aç Aleyna.
Şu an çok komik duruyorsunuz. Evin içinde resmen mangal yaptın ya.
Evet, Adanalı olmak bunu gerektirir. Bunlar da yesin yazık.
Şimdi yiyecek diye göre doldur.
Pişmiş.
Aynen.
Bence bak burada zaten var Fatma Nur.
Aleyna sen de gel. Acıktın sen de geldin geleli.
Otursun da.
Tamam onun için
Çatal
Ver karışık.
Bir tane tadına bakmak için.
Şengül sadece bir tane tadına bakar arabaşından sonra.
İlker'cim hayırdır?
Açmaya çalışıyor bir de. Tabii efendim. Pişiren her zaman için ayakta yer arkadaşlar. Ben ayakta dürüm yaparım şimdi.
Harika olmuş.
Gözde ocakbaşı.
Nasıl olmuş et arkadaşlar?
Mük.
Mükemmel.
Güzel.
Güzel olmuş. Çok güzel.
Ya.
Ellerine sağlık.
Yani 10 saat beklediğinize değdi mi?
Evet.
10 saat biz mangalı bekledik.
Evet değil.
Şu mangal diye kendini mangal sanan <laughs> aleti bekledik.
Vay.
Maşı olaydı.
İlker'cim nereye gitmeye çalışıyorsun anne?
Bunda tahin falan da var ya.
Geç hadi.
Ne?
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Bunlar yemeği beceremiyor ya.
Şu aradaki intihar ediyor.
Şengül ablamın da çocuğu hiç umursamadan dürüm yapması.
Ya git başımdan. Git. Git başımdan.
Al annem. Ye hadi.
Neyin umursayacağım anam?
Ye sen ye.
Önce karı.
Sen ye annem. Aldım. Dankeschön.
Alı ne iyice öğrendi.
Ne?
Ne yapayım? Oradan mı yiyeyim? Al.
Salatam nasıl? Teretürüm nasıl?
Güzel.
Niye söylemiyorsunuz?
Her şey çok güzel, ellerine sağlık.
Sağ ol.
Zorla kendini övdürüyorsun ha Gözde.
Abi konuşsunlar. Çünkü kötüyse de kötü diyecekler.
Bana bir tane içecek versene.
Al canım içeriğin alsın ya.
Teyze sen geç.
Bir tane daha ısır.
Bu niye yemiyor? Evet, bugünkü programımızın da sonuna geldik.
Yapmak ne kadar zor, yemek ne kadar kolay ya.
Bir saat uğraştım. 2 dakikada yiyor. Kendinize iyi bakın. Yorumlara tarifini soran olursa yazarım.